Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Alişan ve Buse Varol çiftinin çocukları Burak ve Eliz'den yeni kareler geldi. Buse Varol kızı Eliz'in en son görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Varol'un bu paylaşımlarına takipçileri tarafından yoğun beğeni ve yorum geldi. Hatırlatayım ki iki bin on sekiz yılında evlenen ünlü çiftin birkaç defa boşanacak haberleri çıksa da onlar bu haberi anında kesin dille yalanladı ve birbirini ne kadar çok sevdiklerini birlikte verdiği mutlu pozlarla ispatladı. Biz de bu değerli çifte en güzel dileklerimizi sunuyoruz. Sayın izleyiciler, lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.